Belediye meclis üyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı kararıyla her yıl 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutlanıyor. Tarım Orman Bakanlığımızda her yıl bir ağaçlandırma seferberliğini 11 Kasım'da başlatıyor. Bu yıl bir fidan bir nefes, bugün fidan yarın nefes olarak belirlediği kampanyanın çerçevesi bu yıl 83 milyon ağaç dikilecek. Biz arkadaşımızın da söylediği gibi geçen yılda Ziya Gün Parkı'nda benzer bir etkinliği yapmıştık. Malum salgın sebebiyle kitlesel toplantılar yapma imkanımız yok ama biz her yıl bu toplantıda Zeytinburnu olarak Türkiye Milli Ağaçlandırma Günü'nde Türkiye Büyük Ağaçlandırma Seferberliği'ne küçük katkılar vermeyi sürdüreceğiz. Geçen yıl 1000 civarında bir ağacı dikmiştik. Bu yıl bu zamana kadar 480 ağaç diktik Zeytinburnu'na. Şu anda yapılmakta olan, inşa edilmekte olan Zeytinburnu Millet Bahçesi'nde de yaklaşık 720 yeni ağaç dikilecek. Dolayısıyla bu yılki ağaçlandırma kampanyasına Türkiye Milli Ağaçlandırma Günü'nde ağaçlandırma kampanyasına Zeytinburnu'ndan bu yıl 1200 yetişkin ağaçla katılmış oluyoruz. Hepimizin bildiği gibi Zeytinburnu büyük ağaçlandırma alanı olmayan bir ilçe. Büyük bir kısmı zaten mezarlık bildiğiniz gibi ama biz 20 yıldırdan bu tarafa dikilen ağaçlardan kuruyan, bir şekilde ortadan kalkan ağaçları tamamlayarak ve yeni gördüğümüz her yere yeni ağaçlar dikerek, parklarımızdaki eksik ağaçları tamamlayarak her yıl bu ağaçlandırma seferberliğine katkı vermeyi sürdüreceğiz. Bildiğiniz üzere ağaç meselesi bizim kültürümüzün, dinimizin, örfümüzün de bir parçası. Hepinizin bildiği gibi kıyametin geldiğini duysanız elinizdeki fidanı dikin denen bir kültürün mensuplarıyız. O bakımdan küçük ya da büyük her yıl bu katkıyı vermeye devam edeceğiz. Bu aynı zamanda bizim öteden beri söylediğimiz İnsanoğlunun fıtri çabası dünyayı güzelleştirmek üzerine kuruludur. Biz de ilk günden itibaren Zeytinburnu'nu daha da güzelleştirmek için çalışıyoruz. Bu güzelleştirme çabamızın bir ürünü de olabildiği kadar bulabildiğimiz her yere ağaç dikmek. Bütün arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma, başkan yardımcısından müdürüne, mühendislerine, bütün mesai arkadaşlarıma bu konuda verdikleri katkılar için teşekkür ediyorum. Bu mesele aynı zamanda hepinizin bildiği gibi bir çevre meselesi. İnsanoğlu bu zamana kadar doğayla mücadelesinde gelinen nokta itibariyle artık daha tabiatla, çevreyle, doğayla uyumlu olma zarureti var ve hepimiz bu yaşadığımız çevrenin, içtiğimiz suyun ve hatta soluduğumuz havanın aslında tükenen bir şey olduğunu uzun bir süredir biliyoruz. O bakımdan yapıp ettiğimiz işleri daha çevreye az zarar veren, çevreye uyumlu olarak yapmak zorundayız. Bunun önemli bir parçası da Zeytinburnu'nda yola çıkarken söylediğimiz, Zeytinburnu'na taahhüt olarak söylediğimiz sıfır atık çalışmalarımız. Sıfır atık konusunda Merkez Efendi mahallemizden başlayarak Gökalp, Kazlıçeşme ve şimdi bütün Zeytinburnu'nda biliyorsunuz Zeytinburnu'nun tamamında sıfır atıkla ilgili, yani ayrıştırılmış olarak çöplerin toplanmasıyla ilgili fiziki düzenlemeler sağlandı. Şimdi hep birlikte bütün Zeytinburnu ailesi olarak dönüştürülebilir atıkları ayrı olarak toplamak üzere bütün hemşehrilerimizden gayret ve destek bekliyorum.
Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yürütmüş olduğu Milli Ağaçlandırma Kampanyası'nda bugün Türkiye'nin 81 ilinde bu saatte başlamış oluyor. 11-11. Bildiğiniz üzere bu sene Türkiye'nin her tarafında büyük orman yangınları oldu. Ciğerlerimiz yandı. Bir kısmı kasıtlı olarak çıkarıldı. Terör örgütlerinin çıkardığı yangınlar var. Ama bu millet bu yakılan ormanlardan daha fazlasını dikecektir. En güzel cevabı bu şekilde verecektir. Bugün de Türkiye'nin her tarafında herkes kendi imkanları kabiliyetinde ağaçlandırma seferberliğine katkıda bulunuyor. Tabii biraz önce Sayın Belediye Başkanımız ifade etti. Bizim Zeytinburnu ilçemizde ağaç dikilecek alanlar sınırlı. Bu sınırlı alanlarda en iyi şekilde ağaçlandırma çalışmalarını yapıyoruz. Aynı zamanda okullarımızda da şu saat itibariyle ağaç dikilecek yeri olan, bahçesi olan okullarımızda da gençlerimiz, evlatlarımız ağaç dikerek bu kampanyaya katılıyorlar. Ağaç sevgisini, yeşil sevgisini, orman sevgisini bir nebze de olsun içlerinde hissediyorlar. Biraz önce Sayın Belediye Başkanımız Sıfır atık projesinde Türkiye'nin ilk belediyesi olarak kendileri belge aldıklarını söylediler. Biz de kaymakamlık olarak İstanbul'da ilk belgeyi biz aldık. Onu da buradan ifade edeyim. Katkılarından dolayı belediye başkanımıza, ekibine teşekkür ediyorum. Emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah daha yeşil, daha güzel bir çevrede buluşuruz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sevcan Bey. Pardon, çıkar mısın? Bir başkan önü biraz.
Zeytinburnu'nda dikili ağacımız oldu başkanım.
Evet.
Her yerde vardı, bir burada yoktu.
Hamdolsun Sayın
Sen fazla giriyorsun.
Tartma gibi bir durum olmayacak.
Gramına kadar tartar.
Evet, gramına kadar neyse her şekilde yazılacak. Kart tablete bağlanacak. Vatandaş bize kart bir vereceğiz. Kart işlemi.